Merhaba arkadaşlar. Toplam hasıla fonksiyonu ile ilgili sorularımızı bugün çözümleyeceğiz. Birinci soru. Bir malın talep fonksiyonu verilmiş. Bizden talep edilen miktar Q eşittir iki iken toplam hasıla değeri kaç olduğunu soruyor. Şimdi arkadaşlar toplam hasıla nedir? T R ile sembolize ediliyor. Yani T R eşittir fiyat çarpı miktar. Bu nedir arkadaşlar? Kısaca notumuzu alalım. T R'miz bizim toplam hasıla. P fiyat ile miktarının çarpımı bize neyi veriyor arkadaşlar? Toplam hasıla veriyor. O halde bize verilen buradaki talep fonksiyonu olan fiyatı seksen eksi iki Q kareyi formülde yerine koyduğumuzda miktarı da çarptığımızda arkadaşlar buradan toplam hasıla değerini elde etmiş olacağız. Buradan bu arkadaşlar tek tek çarpalım arkadaşlar. Bu durumda seksen çarpı Q seksen Q yapar. Eksi iki Q kare çarpı Q o da iki Q küp değerini verir. Neyi bulmuş olduk arkadaşlar biz buradan? Toplam hasıla değerini bulmuş olduk. Fonksiyonunu bulduk. Fakat bizden burada Q eşittir iki için değeri verildiğinde bu durumda Q gördüğümüz yere iki değerini yazıyoruz arkadaşlar. Yani seksen çarpı iki eksi iki Q'muzda verilen iki değeriydi. ikinin de küpü sekiz. seksen iki çarpı iki yüz altmış iki, iki sekizden on altı yapar. Buradan da çıkarttığımız zaman da cevabımız yüz kırk dört bulmuş oluruz arkadaşlar ki cevabımız bu durumda Bursa'dır. Geçiyorum ikinci soruya. Arkadaşlar ortalama hasıla fonksiyonu verilmiş. Bizden toplam hasıla T R fonksiyonunu soruyor. Ne demiştik arkadaşlar toplam hasıla fonksiyonunu? T R eşittir fiyat çarpı miktar demiştik. Buradan verilen talep fonksiyonu olan dört yüz eksi yirmi Q değerini yazıyorum. Çarpı miktarını. Buradan tek tek yine bu arkadaşlar tek tek çarptığımız takdirde arkadaşlar dört yüz çarpı Q dört yüz Q eksi yirmi Q çarpı Q o da yirmi Q kare değerini bize vermiş olur ki bulmuş olduğumuz bu değerde bize nedir? Toplam hasıla fonksiyonu elde etmiş oluruz. Bu durumda cevabımız dört yüz Q eksi yirmi Q kare ki cevabımız Ceyhan. Geçiyorum üçüncü soruya. Diyor ki arkadaşlar bir firmanın toplam hasıla fonksiyonu verilmiş. Buna göre toplam hasılayı maksimum yapan çıktı miktarını soruyor. Şimdi değerli arkadaşlar maksimum dediği ifadesini gördüğümüz zaman aklımıza şu görev gelsin arkadaşlar. Maksimum ya da minimum olduğu durumda birincisi önce türevini alacağız arkadaşlar.
Türevini aldıktan sonra da ikinci görevimizde sıfıra eşitlemek aklımıza gelsin arkadaşlar. Bu durumda verilen şu toplam hasıla fonksiyonumuz olan seksen Q eksi sıfır nokta beş Q kare. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Maksimum olduğu durumda dikkatinizi çekiyorum. Maksimum olduğu durumda birinci görevimiz nedir? Türevini almak. Alalım arkadaşlar türevini. seksen Q'nun türevi Q'nun önünde bulunan katsayıdır. Yani seksen. Eksi. Türev kuralı gereği ne yapıyoruz? Üst ifadesini geliyorum başına çarpan olarak getiriyorum. Yani iki, burada da sıfır tam onda beş çarpı Q. Türev kuralı gereği üzerinden de bir sayı çıkarttığımda ikiden bir çıkartırsam bir. Bir sayıyı da yazmama gerek yok. Çünkü bir sayının birinci kuvveti nedir? Yine kendisine vereceği için bir sayısını yazmama gerek yok. Buradan bir kez daha düzenlediğim takdirde seksen eksi iki ile sıfır tam onda beş çarparsam bir yapar. bir çarpı Q da ne yapacaktır? Q değerini verir. Peki buradan biz neyi bulmuş olduk değerli arkadaşlar? seksen eksi Q toplam hasılanın öncesini nesini aldık? Türevini bulduk. Peki bizden istenen nedir? Bunu ikinci görevimiz sıfıra eşitlemek. Sıfıra eşitleyelim bunu. Buradan Q miktarımızı yalnız bırakabilmek için eşitliğin sağını eksi iken artı olarak transfer yaptığımızda Q miktarımızın değerini buradan seksen bulmuş oluruz arkadaşlar. Bu durumda cevabımız Denizli'dir. Geçiyorum dördüncü soruya. Bir malın talep fonksiyonu verilmiş. Q eşittir iki iken toplam hasıla değerini soruyor. Toplam hasıla dediğimiz şey neydi arkadaşlar? T R toplam hasıla eşittir fiyatı çarpı miktarıydı değil mi? O halde buradan fiyatımızın değeri talep fonksiyonumuz olan yüz eksi beş Q değerini yazıyorum. Çarpı miktarı. Buradan bu miktarı tek tek bu arkadaşlarla çarptığımız takdirde toplam hasılamız yüz çarpı Q yüz Q değerini verir. Eksi beş Q çarpı Q o da beş Q kare değerini verir. Peki biz şu anda nesini bulduk arkadaşlar? Toplam hasıla fonksiyonunu elde ettik. Fakat bizden miktarın değerini kaç vermiş? iki. O halde ben buradan Q gördüğüm yere iki değerini yazdığım takdirde yüz çarpı iki nesini bulacağım arkadaşlar? Toplam hasıla değerini bulmuş olacağım. Çarpı Q yerine de ne yazıyorum? iki. ikinin de karesi. Düzenlediğim zaman iki çarpı yüz iki yüz eksi ikinin karesi dört, beş ile çarptığım zaman yirmi. Çıkarttığım zaman da toplam hasıla değerimizin yüz seksen bulmuş olurum arkadaşlar. Bu durumda cevabımız Edirne'dir. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.